Bugün Küçük Prens kitabımızla devam ediyoruz. Birçok yaş grubunun okuması gerektiği bir kitap. 6 yaşımdayken bir gün balta girmemiş ormanlardan bahseden Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta muhteşem bir resim gördüm. Resimde vahşi bir hayvanı yutmak üzere olan bir boğa yılanı vardı. Resmin bir kopyasını aşağıya çizdim. Kitapta şunlar yazıyordu. Boğa yılanları avlarını hiç çiğnemeden bütün olarak yutarlar. Daha sonra oldukları yerden hiç kımıldayamazlar ve sindirimleri için gerekli olan 6 ay boyunca uyurlar. O günden sonra balta girmemiş ormanlar üzerine uzun uzun düşündüm. Biraz uğraşın ardından renkli bir kalemle ilk resmimi çizmeyi başardım. Bir numaralı resmim şöyleydi. Şaheserimi büyüklere göstererek resmimden korkup korkmadıklarını sordum. Onlarsa bana şapkadan korkulur mu hiç diye karşılık verdiler. Oysa ben şapka resmi yapmamıştım. Kocaman bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanı çizmiştim. Bu sefer büyükler anlayabilsinler diye boğa yılanının içi görünecek şekilde bir resim daha çizdim. Zaten şu büyüklere her şeyi açıklamak gerekir. 2 numaralı resmim şöyleydi. Büyükler bu sefer de bana boğa yılanının içiyle veya dışıyla uğraşmayı bir yana bırakıp coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. İşte henüz 6 yaşımdayken ileride belki de çok iyi bir ressam olma fırsatını böylece kaçırmış oldum. 1 ve 2 numaralı resimlerimde uğradığım başarısızlık cesaretimi kırmıştı. Büyükler zaten bir şeyi kendi başlarına hiç anlayamazlar. Onlara daima açıklama yapma mecburiyetinde olmak da çocuklar için oldukça can sıkıcı. Bu yüzden kendime bir başka meslek seçmek zorunda kaldım ve pilot oldum. Dünyanın her yerine uçtum. Aslında coğrafya bilmek çok işime yaradı. Bulunduğum yerin Çin mi yoksa Arizona mı olduğunu hemen anlayabiliyorum. Geceleri yolunu şaşırdığında bu tarz bilgiler insana yardımcı oluyor. Hayatım boyunca birçok önemli insanla ilişki kurdum. Büyüklerle uzun süre birlikte yaşadım. Onları çok yakından tanıdım. Fakat yine de onlar hakkındaki kanaatim pek değişmedi. Ara sıra biraz daha zeki gibi görünen bir büyüğe rastladığımda daima yanımda taşıdığım bir numara resmimle onu imtihan ediyordum. Gerçekten zeki olup olmadığını anlamak istiyordum. Fakat ne yazık ki o da diğerleriyle aynı cevabı veriyordu. Bu bir şapka. Ben onlara ne boğa yılanlarından, ne balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz ediyordum. Onların düzeyine inmeye çalışıyordum. Bridge'den, golften, politikadan, kravatlardan bahsediyordum. O zaman bu büyük insanın böylesine aklı başında birini tanıdığı için keyfi yerine geliyordu.
Böylece uzun bir süre dertleşebileceğim tek bir dostum bile olmadan yalnız başıma yaşadım. Ta ki bundan 6 ay önce Sahra Çölü üzerinde uçağımla kaza geçirene dek. Uçağın motorunda bir parça kırılmıştı. Yanımda değil bir makine ustası, bir yolcu bile yoktu. Bu yüzden çok zor olan bu tamir işini kendim yapmaya başladım. Bu benim için ölüm kalım meselesiydi. Çünkü yanımda bana ancak 8 gün yetecek kadar suyum vardı. İlk gece en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıktaki bu kumların üstünde uyudum. Okyanusun ortasında kazaya uğrayıp tek başına kalan bir denizciden bile daha yalnızdım. Güneş doğarken başucumda ince sesli birinin sesini duyunca ne kadar şaşırdığımı tahmin edersiniz herhalde. Ses şöyle diyordu. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. Ne? Diye karşılık verdim. Bana bir koyun çiz diye tekrarladı. Birden doğruldum. O anda beynimden vurulmuşa döndüm. Gözlerimi iyice ovuşturdum ve dikkatle etrafıma baktım. Karşımda bana ciddi ciddi bakan çok tuhaf küçük bir insan gördüm. Onun sonradan yapmayı başardığım portresine bakın. Portre aslı kadar çekici olmadı elbette. Fakat bu benim suçum değil. Büyükler henüz 6 yaşımdayken benim resim yapma konusundaki hevesimi kırınca boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşleri dışında bir şey çizmeyi öğrenememiştim. Gözlerim fal taşı gibi açılmış, karşımda duran kişiye bakıyordum. Hatırlarsanız en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıkta olduğumu söylemiştim. Ne var ki bu küçük adam ne çölde başıboş gezinen birine ne de açlıktan, yorgunluktan, susuzluktan veya korkudan tükenmişe benziyordu. Çölün ortasında insanlardan 1000 mil uzakta kaybolmuş bir çocuk gibi de durmuyordu. Sonunda kendimi toparlayabildiğimde ona şöyle dedim. İyi ama sen buralarda ne arıyorsun? O zaman sanki çok önemli bir şey söylüyormuş gibi yavaşça aynı sözleri tekrarladı. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. İnsan akıl sır erdiremediği bir şeye maruz kalırsa ona karşı koymayı pek göze alamaz. Her ne kadar saçma görünse de en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzakta hem de ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olmama rağmen cebimden bir kağıtla dolma kalem çıkardım. Fakat o anda şimdiye kadar hem coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığımı hatırladım. Hep coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığımı hatırladım. Küçük adama tabii biraz da üzülerek resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. Bana şöyle karşılık verdi. Zararı yok. Bir koyun resmi çiziverin bana. Ne var ki daha önce hiç koyun resmi çizmemiştim. Bu yüzden ona o güne kadar çizebildiğim iki resmimden birini yaptım. Bu resim boğa yılanının dıştan görünüşüydü. Resmi küçük, küçük adama gösterince bana söyledikleri karşısında şaşkına döndüm.
Hayır, hayır, ben fil yutmuş bir boğa yılanı resmi istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir yaratıktır. Fil ise çok yer kaplar. Benim yaşadığım yerde her şey çok küçüktür. Benim ihtiyacım olan şey bir koyun. Koyun çiz bana. Bunun üzerine bir koyun çizdim. Dikkatle baktı ve sonra şöyle dedi. Olmadı. Bu koyun şimdiden hasta gibi. Başka bir tane çiz. Bir tane daha çizdim. Dostum nazikçe gülümsedi ve anlayışlı bir şekilde şunları söyledi. Senin de gördüğün gibi bu bir koyun değil. Bir koç. Boynuzları var. Bir koyun resmi daha çizdim. Ama onu da ötekiler gibi beğenmedi. Bu koyun da çok yaşlı, uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum ben dedi. Artık sabrım kalmamıştı. Bir an önce motoru sökmem gerektiği için aceleyle şu gördüğünüz resmi çiziktirdim. Resmi uzatırken al sana bir sandık dedim baştan savma. İstediğin koyun bunun içinde. Küçük yargıcımın yüzünün sevinçten parladığını görünce çok şaşırdım. İşte dedi. Tam istediğim gibi oldu. Bu koyun çok fazla ot yer mi sence? Neden sordun? Çünkü benim yaşadığım yerde her şey çok küçük. Benim çizdiğim koyun da çok küçük. Onun için her zaman biraz ot bulunur. Eğilip resme baktı. Küçük dedimse bak uykuya dalmış. İşte Küçük Prens'le böyle tanışmış oldum.